Yeşillikler içerisinde bisiklet sürme keyfi.
Oba mükemmel. Arkadaşlar kanalı beğenip abone oluyoruz. Ne yapıyoruz abi?
Evet, kanalı beğenip abone oluyoruz.
Hatalarımız, kusurlarımız varsa da beğen ve yorum yapın. Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Ona göre kendimizi düzeltebiliriz.
Eksiklerimiz, hatalarımız varsa. Abi en sevdiğim de ne biliyor musun?
Yok.
Bu ıhlamur kokulu yolda ve belediye de yolu maviye yeni boyamış.
Evet. Her şey sağlıklı yaşam ve spor için. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar Köfteci Yusuf'a geldik Sadık abimle.
Bir sabah kahvaltısı yapalım. Yolumuza devam edelim.
Herkes işe gidiyor. Herkes işe giderken bir sabah kahvaltısı yapacağız burada.
Evet.
Yavrular da şurada dinlenmeye çekildi şurada. Şöyle dinlenmeye aldık onları da. Dinlensinler biraz. Öğlen öğle kadar sırtımıza taşıyacaklar bizi. Köfteci Yusuf'tan çıktık şu an. Sadık abimden güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi yavaş yavaş köprünün üzerinden geçip şöyle çarşıya doğru geçeceğiz. Bisikletlerimizi de aldık böyle. Allah'tan şu köprüde asansör var. En güvenli ulaşım. Şimdi asansörde Şahin Başkan'ı bekliyoruz. Şahin Başkan geliyor. Şahin Başkan. Evet. Başkan. A
Abi Barış abiler de gelecekmiş.
Tamam, onları bekliyoruz şimdi.
Gelen.
He? Yok, beklemiyoruz. Konuştuk biz onlarla.
Haftaya düzenleyeceğiz, beraber katılacağız.
Dostlar yeniden merhaba. Ufa, aha. Kahve içmeye geliyoruz. Kahve içmeye geliyoruz.
Oraya geliyoruz, kahve içeceğiz.
Hepsi hepsi. Evet. Şahin Başkan'la karşılaştık. Evet Sadık abi ne diyorsun? Şanslı günümüzdeyiz.
Mahallemizin, mahallemizin güzide insanlarından Savaş Pehlivan kardeşimizi de gördük.
Şu... Bir de şu motorcular olmasa abi, bir de ailecek binmişsin buraya. Yapma böyle ya.
Yürü git lan dedi bir de. <laughs>
Evet, iki güzide şoför kardeşimiz. Şimdi kahveleri ısmarlar biri artık.
Biri, biri eve yolcu taşıyor, biri çarşıya yolcu taşıyor. İkisine de denk gelmemiz çok ilginç bir durum oldu.
Bu kahvaltının üzerine bir kahve gider herhalde.
Gider tabii ki. Şimdi Savaş kardeşimizin yanına gidip kahve içiyoruz.
Evet.
Dönüşte de Şahin Başkan'dan kahve içiyoruz. Kahveler bedavaya geldi.
Abi ben eve gitmiyorum o zaman ya.
Niye ki?
Akşamda, akşamda kahvaltı yemek ısmarlattırırız.
<laughs> Olmaz.
Başkan olmak kolay değil.
Olmaz. Bir kahve yeterli başkana bugünlük.
Olmaz mı? Pekala o zaman. O zaman biz sürüşümüze devam ediyoruz.
Dostlar şu an Seka Park'tayız. Sabah saat dokuz. Herkes iş saati, iş saatinde olduğu için parkı görüyoruz. Park bomboş. Şahin'i mi arıyorsun?
Savaşı.
Gitmiştir abi.
Arkadan çekmeye gerek yok.
İnerken bisiklet yolumuz olmadığı için mecbur asansörü kullanmak zorunda kaldık. Kusura bakmayın. Merhabayın arkadaşlar. Başkanı yerinde yakaladık.
Başkanı yerinde yakaladık. <laughs> Oğlum, oğlum. Teğet geçti adam. Evet arkadaşlar, Şahin kardeşimiz bize bir çay ısmarladı, bir soğuk su ısmarladı. Turumuz bitti. Dönüş yolundayız. Arkadaşlar Şahin Başkan bize gördüğünüz gibi otobüsçüler garajında çay ısmarladı. Birer buz gibi soğuk su içtik. Şu an Seka Camii'nin orada dönüş yolundayız. Saatimiz on. yirmi ikinci kilometredeyiz. Hava sıcaklığı artmaya başladı. Güneş tepeye çıkmadan önce bir an önce eve varmamız gerekiyor. Sadık abim ne diyorsun? Güneş çıkmadan gidelim.
Evet, güneş çıkmadan eve gitmemiz gerekiyor yoksa.
Gerekirse performans yaparız biraz.
Evet, aynen öyle.
O zaman
Zaten şimdi salıyoruz ve performansa başlıyoruz.
nereden gidiyoruz? Şehir merkezi tabelasından mı?
Şehir merkezinde, evet.
Tamam, o zaman biraz performans yapalım.
Tabii ki, haydi.
Haydi bakalım. Arkadaşlar biraz hız yapacağız. Görüşmek üzere.
Vallahi iyi görsün.
Attım ya sabah.
Bakın yolda kimle
Saat kaçta
Ben de
karşılaştık.
attın ya?
geliyorum. Yani ben de çıkıyorum dedim de geliyorum İzmit'e geliyorum dedim size.
Hani gik? Bisikletle geleceksin ama.
Aa, arabayla geldik biz.
Ha?
Abi hem iş.
Bu güzel havada bisiklet sürülmez mi?
Evde yatanlar neredesiniz? Bu yeşilliğin içinde imkanınız varken evde yatıyorsunuz. Kalkın bir pedal basın ya. Spor yapalım, sabah sporu.
Abi şu güzelliğe bak. Mis gibi bisiklet yolu var. Tertemiz hava.
İmkan varken kullanmak lazım. Yokken zaten yok.
Hava güneşli. Yol güzel. Yol boş. Bisiklet var.
Evet.
Kask var.
Evet.
Vakit var.
Vakit her zaman var.
E, o zaman abi o zaman pedallamak lazım.
Önceliklerimizi ayarlamak lazım. Önceliğimiz bizim nedir? Önce bunu sorgulamak lazım.
O zaman az önce konuştuğumuz gibi çarşamba günü
Evet. Çar- Çarşamba günü dörtten sonra buluşuyoruz.
akşam sürüşü bu sefer.
Haber verilecektir.
Gruptan haberleşiriz. Akşam sürüşü yapalım bir de.